15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Yarasın abime.
Yarasın yarasın.
Afiyet olsun.
Afiyet.
Abicim Uludağ var değil mi? Alalım abi.
Abi şekersizini almak lazım yalnız. Bizde şeker var ya.
Abi yani PKK'lılar buna şey yapıyorlarmış da eylem yapıyorlarmış. Vallahi şu an ben de aldım Beşiktaşlı olarak.
Kral kendini hiç açıklayamamışsın yalnız, haberin olsun ha.
Harbiden.
PKK'lılar eylem yapıyormuş da abi. Ha, iyi çekip vurmadılar seni.
Olayı bildiğim halde unuttum.
Bir şey söyleyeceğim. Bu çocukların başı belaya iyi girmemiş.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamadım.
Şey Polat Alemdar'ın babasının ölme sahnesi.
Kurtlar
Kral yalnız haberin olsun, sıkıntı var. Videoda.
<laughs>
O bile gözükmüyorsa.
İçeride unuttum galiba.
Hiç böyle bir şey yaşamadık hocam. Var mı yaşayan?
Yani. Yok abi.
Niye soğuk?
Yok.
Ne, ben sormayacağım, tamam.
Ben sorma bence.
Dur sussana sen ya.
<laughs>
Sen neyi bileceksin sen ya sen? Sen neyi bileceksin? Dostum iletişim bilgilerini gönderirsen sana karton ve kağıt göndermek isterim. Gerek yok. RLM'de var. Spor yapan kardeşler, size bir spor salonunda vücudu artık yapmış, belirli bir evreye oturtmuş bazı göt verenlerin hal ve hareketlerinden çok rahatsızsınız değil mi?
Onlar farklı bir bölümde
Evet.
Spor salonu
Evet.
olur abi.
kendisinin gibi davranıyorlar falan filan böyle. Sizin belki de siz hakikaten iyi bir vücuda sahip olacakken bazı göt verenler yüzünden, o artistlikleri, o tavırları yüzünden sporu bırakanlarınız bile oluyor değil mi? Ben buradan bütün spor salonu sahiplerine sesleniyorum. Lütfen yeni başlayanlarla spora Artık vücudunu yapmış, kaslı, goril gibi olmuş adamların yerini ayırın abi.
Bir de anırma sınırı olsun abi.
Evet abi, bütün göbekler aynı ortamda olalım lütfen.
Ben mesela hatırlıyorum, ben hayatımda bir kere spor salonuna gittim. Yani yanımda lavuk Seyit Onbaşı gibi koyayım böyle falan. Ya o sondu mesela. Ben şişkolarla yapayım. Bir sınıf gibi olsun, anladın mı? Birinci sınıflarla sekizinci sınıflar aynı yerde okuyor mu? Okumuyor.
Doğru.
Ama üzüm üzüme baka baka kararır diye abi.
Bir de bazı ayılar abi o telli telli bırakıyorlar şeyleri.
Ya onlar bize bakarak şişman olursa?
Evet.
O da onların problemi.
Nasıl?
Kral sen de Uludağ gibisin, efsanesin. Teksas'ım, teşekkürler.
Bir saniye, bir saniye.
Siz keser misiniz? İyi misiniz? Şurada 2 dakika kendi videomu çekiyorum. Ne yapıyorsunuz?
Hanımefendi evim...
Kadraja mı girmeye çalışıyorsun? Hani ne yapıyorsun yani? Amacın ne senin?
Hanımefendi evime geldim ama.
Burası mı sizin eviniz?
Evet.
Ya bu kadar yakın mesafeden takip edilir mi ya?
Hanımefendi hep kaldırıma koyuyorum. Her zaman gibi kaldırıma koyacağım.
Az kalsın beni çiğneyeceksin.
Yani ananı yine bozduk. Kurguya puanımı veriyorum. 10 üzerinden 3 dedik ya.
3 3 3.
3'ü var.
İyi.
3'ü var.
O da motor güzel.
Sansür Sansürden bir puan verdik.
Motor güzel oynamış.
Falan filan. 3 iyidir ya. 3 iyi.
Yani bu kadar yakın mesafe takip edip
Doktor Eren teşekkür ederim. Bir tane şimdi Instagram'da dolaşan bir kargocu var. Arkadaşlar kendini arattırıp arattırıp ya bu kargoyu senin götüne sokarım ben bu kargoyu alıyorum kardeş.
Ay evet.
Harbiden, harbiden.
Yani baba sal ya, kaç yaşında da adamsın ya. Yani
taciz mi ediyorsun ya? Bir de taciz mi ediyorsun sen beni?
Oo, bir puan daha kırdım.
Ne alakası var ya?
Şurada kocaman yollar var.
Bir puan daha kırdım.
Allah'ım sabır ver bana ya.
Hayır bir de video çekiyorum görüyorsun. Acayip rahatsız oldum ya.
Bir puan daha kırdım. Kurguya puanım 1 maalesef.
Buraya koyuyorum hanımefendi motorumu.
Biraz daha konuşursa dislike.
burası ya. Problem mi var?
Yani bence var problem. Sizin için problem yok beyefendi. Ha girmek istiyorsan gel kaldır.
Oo, kurgu hale. Oho.
İstersen. Şurada kendi kendine.
Yani şimdi ben taciz
Ya tamam koyayım ya.
Aynen öyle görüyorsun. Aynen öyle görüyorsunuz ya.
Siz hastasınız herhalde ya. Hanımefendi evime geldim ya.
Yani kız şeyi bırakmıyor videoyu, telefonu. Abla niye Medcezir Mira gibi konuşuyor demiş. Güzel bir yorum yapmış Eren.
Oradan mecbur giriyorum. Buraya arabalar koyuluyor bakın.
Sağlam.
O zaman yavaş gir ya. Bir de hani bir mesafe bırakırsın araya. Dibime geldin ya.
Tamam kusura bakmayın hanımefendi.
Siz kusura bakmayın. Siz şöyle kenarda çeker misiniz onu?
Hani eve gidiyordun?
Tamam çekiyorum.
Ne terbiyesizlik ya. İyi akşamlar.
Tamam devam edin hanımefendi.
Buna hiç bakmayın. Yani burada böyle yapacağız. Öne efendim böyle öne domalacağız. Hiç gerek yok.
Yapar mıyız?
İyi cesaret.
Yapar mısın?
İyi cesaret.
Yaparım.
Yaparım.
Yok abi. Bungee jumping olsun böyle şeyler yokuz. Ekstrem sporda yokuz hocam. Gerçi normal sporda da yokuz ama ekstremde hiç yokuz.
Güvenliğinden emin olduğum her şeyi yaparım.
Ya bence güvenlik yok. Ya nasıl emin olacaksın burada güvenlikten?
Ya şöyle mesela hani atlarken birisinin kucağında atlayacaksam okeyim, bilen birisinin. Ama tek başıma deneyimleyemem.
O adama ne kadar güvenebilirsin ki atladığın kişinin kucağına?
Ama işini biliyor ya.
Yani artık Aysu öyle bir noktaya geldi ki ben normal düz yani hakikaten safe bir şey söylese de ben götümden anlamaya başladım. Yani bizde öyle bir etki bıraktı ki.
Bokunu çıkarttı bu işin artık.
Evet.
Zirvesinde.
Antalya'ya göz diktiğini söyleyen Mussolini'nin elçisine Atatürk'ten sert cevap: söyle o keline götü yüzü gelsin alsın. Kurt elini ayağını çekti diye ortalık çakal çukal olmuş.
Bazı gecelerde
Eğer sabahları poğaça ile kahvaltı yaparsan hem çok fena göbeklenirsin hem de midende yanmalar oluşur. Eğer poğaçanın yanına
Peki size bir soru. Sırf sabah kahvaltıda poğaça yedi diye midesi yanan adam adam mıdır?
Evet. Adamdır.
Değildir abi.
Adamdır.
Adam gibi adamdır.
Abi,
Yani abi midemizi biz seçemiyoruz ki abi.
Yani Ne nazik adamlarsınız ya.
Eğitebilirsin.
Poğaça, yani poğaça yedi diye adamın midesi mi yanar ya? Koyayım.
Hiç yanmadı benim ya.
Sen ne yiyince yanıyor?
Benim de hiç yanmadı. Abi acı hiç bokunu çıkartınca yanıyor.
Evet.
O da güzel.
Kola da içersen mide asidin artar ve obez olmaya başlarsın. Eğer bunun
Ama obez oldum doğru mesela bu konuda. Mide yanması.
<laughs>
Ya demek ki herkes de farklı etki yapıyor.
Evet.
Bendeki mide yanması olmamış. Bende de obez yapmış.
üstüne de benim yarrağımı yersen bu yediklerini hemen eritip güne zinde başlarsın.
Harbiden abi.
Evet bitti mi be? Gerçekten Karaman mı
Vay be.
Ya abi
çıktı?
Ya.
ya.
Yani bugün gerçekten Karaman büyükşehir de değil Karaman. Belediye başkanına git. Türkiye'nin en iyi şehrini seç de gerçekten Karaman'a oy vermez ya.
Madara size yeni içerik fikri geliyor. Hazır mısın? Karamanlıyım kral. Bence de Karaman güzel Ufukçum.
<laughs>
İstanbul'un en iyi semti. Al 30 gün götürür koyayım.
Yani.
Burası Karaman mı?
Hayır be, böyle Karaman mı olur?
Olabilir.
Karaman abi.
Mesela Denizli'nin çok ilginç şelaleleri var abi.
Oy.
Okey'e arkadaşlarla kaçarken hesabı.
Oyuncu 456.
Bazı gecelerde düşen
Bu ne, Efruz'un videolar mı?
Kiler bana da başarıyorsun. Attı golünü Cristiano Ronaldo. Ne olur geri dönme unutayım. Gururuna yenil bebek.
That's such a good. Oh! Let's go. Please be a knife or gloves. Please be gloves.
Bu büyük hoca ya.
İyi Nur.
Herkesten farklı düşünür ya. Sol beke sağ bek koymuş lavuk.
Boş sokaklarda bekledim bana geri dönmeni.
Yani ben çok üzgünüm şu an ya.
Abi sen kendini şaşırtmak için ne yapıyorsun?
Ben oğlum ben şu an sıva çatlaklarındayım. Ananı yani.
Ah lan.
Abi 2-3 aya düzelir o.
Ben de direkteyim.
Nasıl düzelir ya?
Yani.
Ortasındaki direkt evet. Ben de oradayım.
Direkt gözüme çarptı orada benim direkt.
Ya bu şey, bunu niye atarsın ya?
Götünü göstermek.
Ben söyleyince absürt olmadı.
Bu gavat geniş arkadaşlar gibi cevaplar vermeye çalışacağız. Tabii yarrağımı yapar. Yarrağımı yapar, bunu yapacak karının ayrı, adamın ayrı, sülalesini yedi göbek sülalesini sikerim. Amına kodumun adamları. Benim karıyı kucağa alacak öyle mi? O suda ikisini bir boğmam mı amına koyayım? He? Ayağının dibine taş bağlayıp sizi denize atmam mı? Amına çaktı. O taraf. Buna da izin vermiyorum amına koyayım. Mağaramda mutluyum. Amına kodumun gavatları sizi. Siz izin vermeye de çiçek alacak he.
Oo.
Bunu böyle karnını bak şu pozisyonu şuraya getiririm. O dizlerini karnına kadar getirir. O arka adeleden beline doğru ipi bağlar. Bir domaltır o götü meydana çıkarır. O göte böyle çiçeği sapıyla beraber sokarım amına koyayım. Yok öyle bir şey.
Çok farklı fantezi.
Amına kodumun çocukları, sizi böyle görsem o yatağı katlayıp yakmam mı? Amını siktimin evlatları, o yatağı sizi bağlayıp yakmam mı? Ha bak, bunu yapacak karının dudağına ayrı, o adamın dudağına ayrı silikonu basarım böyle. Anladın mı? Japon yapıştırıcısını da basarım, ispirtoyu döker, o ağzı yakarım amına koyayım. Favat vardı karşınızda amına kodumun çocukları. Ha böyle sarılacak öyle mi? Böyle sarılacak. Oğlum sizi götünüzden sikerim.
Abi bir şey söyleyeyim. Yani komik diye atılmıştı. Tek bir yanlış yoktu ya ben.
Yok da yani.
Adam haklı abi, sonuna kadar haklı.
Yani hiçbir yerde hani itiraz <laughs> edebileceğim bir nokta yoktu yani. Hani bu barbarlıksa, hayvanlıksa.
Oğlum, Barbarlıkla bir alakası yok ki.
hayvanlık. Biz hayvanlık yani.
Yani gayet okeydi bu arada <laughs> video yani.
Böyle olmayan da direkt yani.
burayı sevmedim
Niye abi, burası çok mükemmel.
Abi burada Rakı kokusunu alamadım.
Neresi oğlum burası?
<chuckles>
Abi nasıl alamadın?
Yani şuraya kenara koyuyorum olmuyor. Bir kulübe hayal ediyorum olmuyor.
Malatya burası.
Gökyüzü şop bir kere.
İnansam mı?
Bir de bir soğuk geldi bana ya. Hastayım diye mi?
Evet evet. Ama suyun renginde de bir soğukluk yok mu ya?
yani bir Soğuk geldi. Sanki şu an kanoyu çekerken yani kanoya binmişiz okey de yani hani bir üşüyoruz koyayım yani. Sevmedim ya. Yani hani arkada böyle Umur'la bir şey mesela Barbaros Kürşat kanoyu çekiyor, ben arkada sigara içiyor. O da olmadı. Sevmedim.
<laughs>
Genel sevmedim yani. Evet, ısınamadım buraya. Aga ruhsal çöküşteyken, bunalımdayken ne yapıyorsunuz? Size azıcık da iyi olsa namaz kıl veya...
Tövbe.
Bu arada haklı. Sonuna kadar haklı.
نصف النهائي وراسية الرشدان، راسية الرشدان، كرة بمحاولة ملعوبة خطيرة جدا.
Mükemmel bir goldü. Kalecinin
Kalecinin koyayım. Böyle golü yiyen kalecinin.
Şimdi bu görseli gördüm bugün. Benim de size kötü bir haberim var.
Ne abi?
Ne abi?
Ben böreğe bayılırım. Kol böreğine. Sarıyer börekçisi falan hakikaten severim. İyi de yerlerde börek yedim. Fakat Yunanistan'da yediğim böreği daha önce hiçbir yerde yemedim moruk.
Çok mu iyi?
Ya kafayı yemişsin ama.
Gerçekten Yunanistan'daki kol böreği müthişti.
Nerede olursam olayım. Ben buyum. Hislerimi belli ederim.
Protez saçla bir hafta. Ben bayağıdır kelim. Kelliğimle mutluyum. İlk video çekmeye başladığım zamanlarda lisedeyken kel değildim.
Umur botoks yaptırıyor, haberiniz olsun.
Nereden anladın?
Şaka.
Neresine?
Söyledin ya salak.
Hayır nereden? Ha, tamam nereden söyledin koyayım şu anda?
Bu da protez saç yaptırıyor ya.
Anladın mı?
Ben karşıyım böyle şeylere. Hatta evde bayağı olay oldu. Sen niye yaptırmıyorsun falan filan. Hilal de dedi sen de yaptır. Hayır ben yaşlanmak istiyorum dedim.
Evet.
Başlarken de kel değildim.
Kime şey yaptıracak?
Sonra zaman
Protez mi yaptıracak?
Yok be.
Ya Aysu sen mal mısın ya?
Evet.
Abicim diyoruz ya botoks yaptıracak diye girdik ya cümleye.
Evet tamam sonra saça döndünüz.
böyle oluyor. Protez saç ben
Tamam saçı da bu yaptırmış ya. Aysu sen hakikaten malsın ya.
Olarak sevmiyorum. Yakışana yakışıyor. Ama Fırat dedi ki sana bir protez saç yapalım. Ya başta yok mok dedim de benim de videoya ihtiyacım var. Fırat'la beraber gittik. Kafamı ölçtüler. Oradan bir tane saç buldum taktım. Story attım. Çok fazla kişi beğendi. Çok fazla kişi beğenmedi. Ben beğenmeyen taraftayım. Saçın güzel oturması için yan tarafların biraz daha uzaması lazımmış. 2 haftadır saçımı uzatıyorum. Saçımı hiç böyle sevmediğim için şapka takıyorum bir süredir. Çok iyi. Şey abi.
Kral bir şey söyleyeceğim. Vallahi billahi kel halin daha karizmatik ya.
Bence böyle daha iyi.
Abi öyle
Başka bir şey
Bence iyi olmuş.
alıştığımız için de böyle çok gençleştirmiş.
Yo ben niye Fırat abi.
Bayağı gençleşmiş.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Fırat abi yıllardır böyle protez saçla. Ben Fırat abinin kel halini daha buluyorum.
Abi sen bence kel seviyorsun.
Enteresan yani.
Yemek hazır. Aç değil misin?
Ah lan lan.
Ulan be aslan kardeşim benim be.
Yılbaşı
Bırakamadı oğlum, son adamdı belki.
Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben anneme püsküt tatlısı yaptıracağım, evde oturacağım.
Ne oldu, başa mı sardı he? Hadi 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 abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi.
İzlemeyiz ki.
Şampiyon belli oğlum.
Yavuz şuna iki hareket yap bakayım.
Ana.
Oğlum beni böyle kolay şeylerle yormayın ya.
Ne oldu?
Bir gözyaşı döktü. Bu adam oradan oynuyor. Kalpten oynuyor. İlk bir anda
Bu bir tecrübe. Bu bir deneyim. Bu hareketi s**meden anlayamazsınız. İlk önce sikilmeniz gerekiyor. Ben sikildim. Bir daha yapmam. Bu bir tamamen tecrübeye dayalı bir şey bu. Sikilmeden önce çok mantıklı bir hareket yaptığımı düşünüyordum. 0-1 araba yerine Skoda, Dacia, ıvır zıvır yerine 7 yaşında 8 yaşında bir BMW'nin daha mantıklı olacağını düşünüyordum. Sonra sildim. Silince anladım ki yanlış bir hareketmiş. Şu an bir daha o hareketi yapmam. O yüzden size ne anlatırsam anlatayım boş. Siz de silmeden bunu anlayamayacaksınız.
Aynen öyle. Ben kabul
<chuckles>
0 kilometre BMW alır mısın? Beyler benim için BMW defteri kapanmıştır. Yarın öbür gün ne olur BMW'ye nasıl bir para veririm biliyor musun? Evlat gelir, bir şey başarmıştır. 18 yaşındadır, iyi bir evlattır. Şu anki gidişat çok iyi bir evlat olacağı yönünde değil.
<laughs> Koyayım seni. Daha 3 yaşında kızım.
Agresif gidiyoruz biraz. Biraz problemlerimiz var. Müthiş bir evlattır. Her şey muntazamdır. İyi bir okul kazanmıştır. Gelir babacığım ben bir araba istiyorum. Benim de durumum halim vaktim yerindedir. Koymayacaktır o para bana. Evladım isterse BMW alırım. Buradan herkese sesleniyorum. Açık ve net. Çok büyük konuşuyorum. Bir daha hiçbir şekilde BMW'ye para vermeyeceğim. Onun dışında.
En mantıklı hareket.
Bitti abi.
Aynen öyle.
Ben çok s**tim.
Bundan sonra Tesla'cıyız abi ya.
Yani benim BMW'm tramersiz ıvır zıvır bir BMW'ydi ama ağır bakımlara yakınlaşmış bir BMW'ydi. Ya ben böylesini de görmedim yani. Abi yanlış anlamayın.
Bitmeyen bir bakım.
Ben Şahin'e de bindim. Yani Tesla hikayesine benzemesin bu büyük konuşma. Abi ben şu an Tesla'dan inanılmaz mutluyum ya.
Ama Tesla'yı kullanmadan önce öyle sallıyordu ki BMW'yi kullandıktan sonra böyle diyor.
Mesela Umur'un şu an Tesla'ya bakış açısını sorsanıza.
Abi süper araba, bir şey söyleyeyim mi? Yani o paraya, o teknolojiyle, o konforda bir araba
Yani Tesla
İmkansız abi.
yok.
imkansız yani.
Gerçekten eşekmişiz yani. Harbi eşekmişiz. Ya biz dert olur dedik. Olmadı. Müthiş abi.
Abi pederi ikna edersem yarın yerle bir F30 alıyorum. Allah'ım ne olur baban seni dövsün koyayım ya.
Harbiden dövsün.
<laughs> Ağzını burnunu kırsın senin.
Yani yarın koyayım kumardan falan yakalan da baban o arabayı sana almaktan son dakika vazgeçsin ya. Kürşat git şunun cebine o evladı FETÖ'cülerin kitabını mitabını koyayım, ihbar edelim yakalansın.
<laughs>
Ya babasına çok üzüldüm. Babasını korumanın peşindeyim şu anda. Aynen böyle. Abi bir şey söyleyeyim. Böyle ben de yaparım.
Yani arası boş abi.
Abi böyle bir oho.
<chuckles> Yarısı boş.
Bunu zaten ayakla yapmak abi marifet.
May Tayyip.
Ha, üç tane değerli kardeşim. Biri Elif, biri Su, biri de Sevim. Yarın öbür gün bir tweet atarsa çocuğuyum. Haberiniz olsun. Her iş diyeceğim, mukadderat diyeceğim, kısmet diyeceğim. Haberiniz olsun.
<laughs>
Ben de küçük kardeşime anlattım anlattım anlamadı. Ben de verdim. Sonra anladı BMW problem. Yok abi, BMW gerçekten problem.
Bak şu ay. Bu ne lan?
Yani ne oldu önemli değil. Araba BMW koyayım ve yine kaputu açılmış. Hesabını yap.
Aynen öyle.
Helal olsun lan Messi.
Niye koydunuz abi? Ataberk Doğan video çekince yuu koyayım yuu evladı öl ama ne oluyor? Madara yapınca bir şey yok.
Ha evet, ben bunu yapıyordum.
<laughs>
Galatasaray 2-2 anamızın amı.
Be ne top attı be.
Alperen abi bu bizim chatten.
Bizim chatten abi.
Kuvvetle muhtemel şu an kaleye geçsem bu olur.
Ama Alperen idmanlıdır.
Evet abi, sürekli çalışıyor.
Tabii canım.
Diyete falan da girdi, spor yapıyormuş.
Allah neşemi kaybettim ya. Gençken hep dışarı çıkıp kendimi çekerdim lan. Neşem vardı. Gezerdim, tozardım sürekli.
Yemek yiyip ödemeden kaçardım.
Bu ülkede gördüğüm Taner Tolga Tarlacı'dan sonraki en kötü kariyer planlaması.
Aynen öyle bu arada ya.
Yani sempatik, sevilen bir adamdan nasıl sosyal medyanın en nefret edilen adamlarından birine nasıl dönüştü koyayım. İnsanlar seni böyle halkın içinden oluşun, sempatik, saf oluşun, temiz oluşunla sevdi. En son koltuk altına ayağını yalatıyordun. Yani
Yalatıyorsun ayaklarını.
ilginç. Gerçekten ilginç.
Kendimi çekerdim. Şimdi o da gitti.
Geliyor.
Ah lan.
Öyküsü bu.
Ah lan.
Vallahi be.
Ne oldu lan?
2018.
Eski.
17-18 civarı.
Öldü mü?
Hayır abi.
Özleme bak vardı.
Zamanı çok eski bir de.
Ha.
Evet, zamanı
Akar kanadımda.
Bu zamanlar tabii tarih öğretmeni.